Türkiye, Azerbaycan ve İran'dan gelen yüzlerce sporcu bisiklet turu için Iğdır'da buluştu. Pedallarını dostluk köprüsü için çevirdi. Bu yıl Iğdır'da üçüncüsü düzenlenen bisiklet turu festivale dönüştü. Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı'nı içinde barındıran Iğdır sportif faaliyetlerle ön plana çıkmaya devam ediyor. Kentte doğa sporlarına yönelik etkinliklerin artması doğa tutkunu gençlerin Iğdır'da buluşmasına neden oluyor. Türkiye'nin dört bir yanından sporcular dağcılık, bisiklet ve kaya tırmanışı için Iğdır'a akın ediyor. Sportif etkinlikler yurt içinde sınırlı değil. İran ve Azerbaycan'dan gelen komşu sporcuların faaliyetleri Iğdır'da spor festivaline dönüştü. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen ve ev sahipliğini Melekli Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'nin yaptığı bisiklet turu, Iğdır Akut Doğa Spor Kulüpleri ve İran Tebriz Saedan Bisiklet ve Dağcılık Kulübü'nün ortaklığıyla gerçekleştirildi. Türkiye, Azerbaycan, İran ülkeleri arasında Dostluk Köprüsü adı altında yapılan etkinlikler kadim dostlukları daha da pekiştiriyor. 85 sporcunun katıldığı bisiklet turuna bu yılda Iğdır'da ilgi yoğun oldu. Geçen yıla oranla